Hadi en yüksek rating yapalım. Özlendi. Hadi gelsin. Hadi en yüksek rating. Taktiğimiz ne? dört üç atak, dört üç üç. dört üç üç atak olsun. Hadi bakalım. Evet, en yüksek rating Wayne Rooney geldi bak. Buradan Chris'i alırdım mesela ama Rooney geldi. Yapacak bir şey yok. Sağ kanadımız kim? doksan iki Kelly. Gel bakalım ablam. Sol kanadımız kim? doksan bir Lineker. Buradan Rashford'u alır kaçardık normalde mesela ama en yüksek rating challenge yapıyoruz şu anda. Orta sahalarımıza geçtik. Merkez orta saha ofansif. seksen üç ile Marutsan ablam geliyor. C M'lerimiz kim? doksan iki Bonmati. Bonmati'nin keşke Tots'u falan olsaydı ya. Diğer C M kim? seksen. Alex Gar- Garcia. Stoperlerimiz önemli. doksan üç, doksan dört. Saliba Baba geldi. Muazzam bir stoper. Oynadığım en keyifli stoperlerden birisi. Yanına kim geliyor bakalım. seksen üç iki tane var. Hangisi daha uzunsa onu alayım bari. bir seksen altı, bir yetmiş dokuz. Gel. Sol bekimiz kim? Oo, oo, oo. Ne oluyor lan? Karşıyı bir altmış. Olga bir. Nasıl yani? Ne yapacağız şimdi? Boyu uzun alanı alalım dedik. On, o da aynı. Karçu'nun Totisi'yle oynadık. Hadi Olga'yı deneyelim bari. Olga'yı denemedik hiç. Alınır. Sağ bekimiz kim? doksan Dest. Güzel. Dest iyidir. Kalemiz kim? doksan Donnarumma. Evet. yirmi üç kimya bir kadro oldu. Orta sahalarımız cacık. Hücum hattımız cacık. Toparlamamız lazım bunları yedekten. yetmiş sekiz Gibson. Buradan kim geliyor? seksen dokuz Carl ablam geldi. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Oo, doksan dört Charles geldi. En kötü stoperi atarız şuraya. Buradan buradan en yüksek doksan iki var. Granit Xhaka. Nico Williams alsak iyi olurmuş da yapacak bir şey yok. En yüksek bu var. Xhaka. Şuraya koydum. Zarı da az önce yaptık. doksan üç Xabi Alonso en yüksek rating olarak Zünk. Şöyle koyduk. Aa, şaka. Şu oluyor mu? Bu da olmuyor. Neyse böyle kalsın.
doksan bir, doksan bir, doksan iki. Oo. Hangisi daha uzun? Vardy daha uzun. Vardy'yi alacağız. Evet, bir yetmiş dokuzda Vardy kazandı. Rooney'e bay bay. Kimya baya gitti ama. Of of. Lan Maximin ya. Bir oynasak iyi olurdu Maximin'le. E sen kanat oluyor mu? Olmuyor. Ne yapacağız? Neyse kalsın şimdilik Vardy. Neymar'ım gel bakalım. seksen dokuz. Lineker bay bay. Oha, eksi sekiz mi? Boş ver. Buradan Dimarco en yüksek. Dimarco yani Theo gelseydi be abi. Ne yapacağız Dimarco'yu? Neyse belki stoper oluyordur. Burada ne yüksek Openda var. Totsun gelseydi iyiydi. Sen bir stoper oluyor mu? Oluyorsun. Gel dayım böyle. Alalım seni. Solaksın bir de şöyle gel. Hop. seksen sekiz doksan iki Kuşkaş. Kuşkaş da mı kanat olmuyor? Olmuyor valla. Kötü oldu bu kanat olmama olayı. Son pik. seksen altı doksan doksan bir Mascherano. Evet. Böyle bir draft oldu en yüksek, en yüksek rating challenge'da. Yani en yüksek rating challenge için aslında biraz erken. Mayıs'tayız. Erken yani şu anda yapmamız aslında. Chat istedi diye yaptım. Bunu böyle Temmuz civarları yapmamız lazım. Full yüksek kartlar gelmesi için. Şu anda çok iyi olmadı kadro. Şimdi ne yapsak? Vardy oynasın. Lineker bilemedim. dört dört. Burayı direkt sıfır kimya alsam eksi sekiz yiyoruz ya. Neyse böyle başlayacağım. Hocamız kim? yirmi üç, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi üç. Bonmati, Olga, Vardy. Tamam, bunu verelim. Gerrard hocam gelsin. Vardy'yi çıkartmam. Hiç oynamadık Vardy ile. Defansa dön. İçe kat et. Orta için gir. Göbekte kal. Hiçbir şey yapma. Den geride kal. Merkezi kapat. Dengeli bindir. Dengeli bindir. Sağdan korner. Kim atsın? Bonmati atabilir. Soldan da Vardy atsın. Plasesi var. Frikikleri Xabi'ye verdim. Kaptan Xabi. Penaltıyı Vardy atsın. Yine kötü kadro değil bakma. Lineker biraz bozuyor bizi. Onun dışında fena değil. Konuklu geldi ilk maçtan. Finisher olabilir. Çeviklik dengeyi artırsın diye biraz. Lineker baya kötü ya.
Vardy. Güzel bir plase. beş skill değil mi? Hop. Hop. Jamie Vardy neler yapıyorsun? Ulan be. Offside mi? Offside. Çok iyiydi lan. Zıt. O ablamda orta trait'i vardı değil mi? Hop. Vardy bırakmaz kolay kolay. Kim olursa olsun orada. Vardy inanılmaz bir dönüş. Ulan be. Aytanam. Şakam. Zönk. İlk golü şaka atıyor. Tık. Tık. Bakar mısın? Klasa bir bakar mısın Vardy'nin ya? Çok klas bir topçu. Hop Saliba bacak uzadı yine oraya. Bu arada bu dört üç üçün defansif olarak sahaya dağılışını çok seviyorum. Hop bir ayak dışı tertemiz. Golcüdür. Vardy golcüdür. Tık. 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 Uf, bu kaçıncı direk ama Vardy. Artık atalım. Tık. Hop stop. En aşağı koştu bile bak. Olga Carmona. Zugovela. Ablam yazdı valla. Evet bu rakip nasılmış? Van Dijk mı? Ah be abi. O ne dönüştü Cruyff ya. Öyle bir şey yok. Jamie Vardy yapma yeşil ama. Bunu atacağız Vardy. Kedi koş. Parça yetişir ama. Böyle bir derdimiz var. Deste var mı bir şeyler? Olmaz mı be abi dedi yazdı Zugovela'yı. Vardy'den iyi koşu. Plasesi var oralardan. Jamie Vardy.
Ne yapıyoruz? Döneceğiz mi öyle pıt pıt pıt? Oğlum bu dönüşleri niye tutamıyoruz ama? Kafam takıldı biraz bu dönüşlere. Lineker. Ben de atacağım dedi. Vallahi ben de atacağım dedi. Kickoff'tan attık. Doğrudur Ryzen. Offline oynamadığım için. Bir gol daha geldi. Çok seri cevaplar geliyor. Vardı. Ne oynadın be oğlum be. Yapma ama bunu atacaksın ya. Aman. Biraz sıkıntılı kaydı. Oo. Çok talihsiz adam. Yazık oldu adama. Yapacak bir şey yok ama. Vardy. Bu sefer yazdım dedi. Bu sefer yazdım abi dedi. Yoruldu ama. Aitana Bonmati. Zünk. Yazar. Hop bay bay. Uçak. Gidiyor uçak. Yer uçağı. Hop. Teknik driblingi de çok seri bak. Zünk.
Nice.
Ay, Zugovelaları da bozuk valla. Çok iyi kart. Beğendim baya. Zizu Ture. Orta sahası çok iyi. Oo. Sağlam kadro. Biz ne yapacaktık? Şakayı şöyle alacaktık. Bonmat'i buraya, tamam. Şaka hatta solak. Çap ile yer değişsin. Okey. Hop. Değişik bir tackle attı adam. Hop. Aa. Aa, neler oluyor orada? Yine ne izledik biz acaba? Vardy sakat sakat plaseyi gönderdi. doksana yazdı. Bu. Bu.
Aha. Ablam geçti gidiyor valla. Jamie Vardy kıpkırmızı vurdum, ona rağmen attı, helal olsun. İyisin. Tık. Tertemiz. Dayımın amacını anlamadım. Tak. Hadi be, bunu atacaksın ama. Klas bir bitirişti bu. Bakalım ne gelecek forma. Umarım çok troll bir şey gelmez. Karışmaz umarım. Nesta, Yashin, Musiala, Garrincha, Ronaldinho, Eusebio. İyi kadro. Ha, iyi kötü forma gelmedi. YouTube senden sorumlu ha. Eyvallah dayı. Jamie Vardy. Of. Also'ya bak. Çok iyi. O dönüş FIFA on sekizde falan kaldı be dost. Ama çok iyi geldi. Tebrik ediyorum. Güzel gol. Hoş geldin Fecir. Çok temiz geldik de bitiremedik. R iki kare kare. Takla attık be abi. L iki kare kare miydi? Ben R iki kare kare yaptım ya. Oy çatal. Tak. L iki kare kare. Bu Rashford çıktı abi. Bu değilmiş.
Önünde de kalmasın be kardeşim ya. Kötü haber. Bravo lan kale. Aa, mevzuya bak ya. Nasıl kaldı önünde? Bu bizi üzer işte. Jamie Vardy. Neydi? Yapamadım ki. Dakika seksen beş galibiyet golü attı ya, kendi girdi sevinci. Faul. Çatalın içine sekti top. Ah ah ah. Ne güzel gol olacaktı. Yes. Yapamadık Messi sevincini, sağlık olsun. Alalım ödülü. Ati Kaptan kademe bir ile sekizi kutlamış. Hoş geldin. Nadir oyuncuyla altın paketi attı yine. Hadi geçenki gibi en azından draftın parasını çıkartalım, yeterli. Aseyi. Hadi nadir oyuncu, senden ümitliyim. Daha bir K kasabildim bak sadece. Sıkıntıdayız. Yolla. Yapma Grimaldo. seksen dört. Büyük zarar. Yandık. Çok büyük zarar.